Freelance ve Remote İş Süreçleri eğitimine hoş geldiniz. Ben Gökhan Kandemir. Evet, normalde internette beni Gökhan Kandemir diye arattırırsanız pek bulamayabilirsiniz. Ama kablosuz kedi diye arattırırsanız birçok kaynağa rastlayabilirsiniz. Evet, o benim kablosuz kedi. Peki ben kimim ve bu eğitim içerisinde neler yapacağız? Birazcık onlardan bahsetmek istiyorum sizlere efendim. Ben Gökhan Kandemir, az önce de söylemiştim. Yaklaşık yirmi yıldan beri yazılım sektöründe ve yaklaşık yedi sekiz yıldan beri de yazılım mühendisi olarak sektörde çalışmaktayım. Çalıştığım e, birçok büyük kurumsal şirket var. Bunlardan bir tanesi Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi olan İsviçre'de bulunan CERN'de iki yıl kadar yazılım mühendisi olarak çalışmalar yaptım. Daha sonrasında sözleşmem bitip ülkeye geçtiğimde tekrardan Bitaksi, Turkcell, Türk Telekom gibi büyük kurumsal şirketlerde çalıştım ve ardından da yazılım danışmanlığı yaparak birçok e, büyük şirketle beraber çalışma fırsatı yakaladım. Onunla beraber yaklaşık yedi sekiz yıl kadar freelance olarak iş buldum ve piyasaya iş yaptım. Sektöre birçok e, iş bıraktım diyebiliriz. Daha sonrasında danışmanlık da yapmaya başladım. Yazılım danışmanı olarak bir şirkette çalıştım. Yine sonrasında kendi şirketim üzerinden danışmanlıklar yaptım. Ve şimdi ise Kanada üzerinde Kanada lokasyonlu bir yazılım şirketim var. Ortağı olduğum bir yazılım şirketi ve E R P geliştiriyoruz. Aynı S A P gibi düşünebilirsiniz bu E R P'yi. Belki eğitim içerisinde de örnek veririm ama pek sanmıyorum. Neyse. E, tabii ki de baktığınız zaman bu geniş yelpazede bu yirmi yıllık bir süreç içerisinde hem freelance olarak çalıştım, hem remote olarak çalıştım, hem remote olarak e, bir işveren rolünde çalıştım. Freelancer olarak e, ekip arkadaşları bünyemize dahil ettiğimde de işveren olarak çalıştım, danışman olarak çalıştım, lokasyonda çalıştım. Yani çalışma türünün her birini gerçekleştirdim. Bu eğitim içerisinde bu tecrübelerimden naçizane elde ettiğim bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Peki bu eğitim içerisinde neler göreceğiz? İlk olarak freelance ve remote arasında mükemmel farklılıklar var. Bu farklılıklardan birazcık bahsedeceğiz. Daha sonrasında ilk iş nasıl alınır? Profesyonel iletişim nasıl olur? E-mail kuralları, konuşma kuralları nelerdir? Müşteriyle nasıl iletişime geçilmeli? İlk temas nasıl olmalı? Pitch deck nedir? Danışmanlık ve e, Bakım anlaşmaları nelerdir? Sözleşmeleri nelerdir? E, benim de geçmiş yıllarda yapmış olduğum, vermiş olduğum teklifler, almış olduğum sözleşmeler ile ilgili detaylara değineceğiz. Onları inceleyeceğiz. Hatalarımı ve doğru yaptıklarımı hep beraber irdeleyeceğiz. Ben de yıllar sonra ilk defa sizle beraber açacağım bunları. Onunla beraber proje yönetimi, zaman yönetimi ve çok daha fazlası eğitimde sizleri bekliyor efendim. Ben sizleri eğitimde görmek için sabırsızlanıyorum. Daha fazla konuşmaya gerek yok. Hadi yavaştan eğitime başlayalım.